Şimdi bir abi buraya kadar bırakıverdi. Bir 15 kilometre getirdi. Sanırsam bir 15 kilometrem daha var. Bakalım bir şekilde gideceğim. Gülpınar'a doğru gidiyorum. Tapınak varmış da. Bakalım. Püfür püfür gidiyorum. Rota değişti. Şu an Asya kıtasının batıdaki en uç noktasına doğru gidiyorum. Oraya gitmek istiyordum gerçekten. Nasip oldu ya. Bunlar da oraya gidiyormuş. Çok iyi oldu. Şimdi sağ olsunlar 30 kilometre getiriverdiler beni. Ama midem alt üst oldu doğrusu. Hem hava sıcaktı, kasada gelmek püfür püfürdü gerçekten ama böyle sıkıntıları da oluyor tabii haliyle. Şimdi kaleye geldim. Asya kıtasının batıdaki en uç noktası Babakale'deyim. Çok harika bir duygu açıkçası.
En uç noktası artık limanın en sonu oluyor artık. Oraya da birazdan gideceğim. Manzaraya bakar mısınız? Bağırmamak için kendimi zor tutuyorum açıkçası. Harika. Çok iyi. Şimdi asıl uç noktası olan yere doğru gidiyorum. Bu sıcakta bunu kimse yapmaz. Ama ben yapmazsam içimde ukde olarak kalır. O noktaya doğru gidiyorum. Asya'nın batıdaki en uç noktasındayım. Bundan ilerisi yok. Şöyle göstereyim. Geri dönüşe geçtim. Bu deneyimi de yaşadık çok şükür.
100 metrem varmış. Ve geldim. Apollon Smintheion tapınağını görüyorsunuz şu an. Detayları birazdan aşağıda anlatacağım. O zamanları böyleymiş. Burası. Bu fareler neyin nesi? Smitus'un anlamı fareymiş. O zamanları bu fareler çiftçilere büyük zarar veriyormuş. Bunu fark eden Apollon bunları öldürmeye başlamış ve adına Apollon Smintheion adına bu görmüş olduğunuz tapınak inşa edilmiş. Apollon Smintheios'un anlamı ise farelerin efendisi Apollon anlamına geliyormuş. Kısacası olay bundan ibaret. Devasa bir yapıymış gerçekten.
Burası kutsal bir alan haliyle. Şimdi diğer kesimlere doğru gidelim. Büyük hamamdayım şu an. Haliyle burası kutsal bir alan olduğu için her çağda temiz bir şekilde girmek önemli. O zamanlarda da önemliydi. Burada temizlendikten sonra tapınağa doğru geçiyorlarmış. Şu giriş kısmı gerçekten çok hoş görünüyor. Ama maalesef giremiyoruz. Yasak. Görmüş olduğunuz kaidelerin üzerinde 2500-3000 yıl önce burada düzenlenen spor oyunlarında birinci gelen kişilerin heykelleri bulunurmuş. Bu heykeller bronzdan yapılırmış. Ne gibi oyunlar düzenleniyormuş peki burada? Güreş ve boks gibi sporlar yapılıyormuş. Çok iyi değil mi sizce de? Bir sporcu olarak düşünün kendinizi o çağlarda. Buraya gelip sporcuların heykellerini görüyorsunuz. Birinci gelen sporcuların. Adınız ömür boyu yaşıyor haliyle. Bu insanı motive eder.
Heykeller günümüzde göremiyoruz ama kaideleri şu an bile görüyoruz. Üzerinden 2503 yıl, 3000 yıl geçmesine rağmen. Çok güzel bir durum bence. Mesela şu abimiz kimdi acaba? İsmi ve hangi spor dalında mücadele ettiyse o yazıyordur muhtemelen haliyle. Dediğim gibi şimdi bile görüyoruz. Anıyoruz kendisini. Ve böyle bir detay. Bu görmüş olduğunuz yol kutsal bir yolmuş o zamanları. Ve buradan 30 kilometre ileride bir antik kent daha var. Bu antik kentten buraya gelirlermiş bu yol sayesinde. Günümüzde ise bir 50 metresi gün yüzüne çıkarılmış. Zamanında bu yolda ayinler söyleyerek buraya kadar gelirlermiş. 30 kilometre yürüyerek. <laughs> Dile bak. Lan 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 lan, yiyecek bir şeyim yok lan. Dur lan. Dur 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 dur. Gelme, yiyecek bir şeyim yok. <laughs> Geri dönüş başladı artık.
Günümüzde fareler kalmamış ama cırcır böceği ve sincap bayağı var. Cırcır böceği zaten şu an seslerini duyuyor olmanız lazım. Şimdi en iyi yere uğrayacağım. Onu sona bıraktım. Haydi bakalım Simituslar. Simitus dediğim gibi fare demekti anlamı o çağlarda. Çoğunlukla Truva Savaşı'ndaki geçen olayları betimlemişler. Mesela şu an Hektor'un babası malum Aşil cesedi kendi bulundukları yere götürmüştü. Hektor'un babası da Aşil'in yanına gidip geri almasını betimlemişler şu an.
Aşil'in Hektor'u atın arkasına bağlayıp götürdüğü olayı betimlemişler şu an. Gördüğünüz olay bunu anlatıyor. Son olarak tabi her kutsal alan su kaynaklarının bulunduğu yere yapılıyor. Malum çok kişi tarafından ziyaret edildiği için. O zamanlardan günümüze kadar gelmiş. Biz bu sudan içelim değil mi? Şimdi dolmuş 8'de kalkıyormuş. Saat 6. Dolmuşu beklemedim. Otostopla 6-7 kilometre bir abi getirdi. Şimdi kaldı 90 kilometre. 90 kilometreyi öyle böyle döneceğim bakalım. Hayırlısı. Gidebilecek miyiz bakalım. Gene kasa arkalara. Hoplaya zıplaya gidiyorum.
Şimdi 12 kilometre kadar geldim. Bakalım kaç kilometrem kaldı, tam emin olamıyorum artık. Bayağı maceracı bir şekilde devam ediyor günüm. Bugünlük de maceranın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.